Münafığın Karanlık Dünyası. Münafığın aklı küfürdeki eski hayatındadır ve o hayata büyük bir özlem duyar. Allah Kur'an'da Hz. Musa aleyhisselam ve kavminin yaşadıkları bazı olayları aktararak bu olaylardaki hikmetleri görüp düşünmemizi istemiştir. İşte Hz. Musa aleyhisselam kıssasındaki örneklerden biri şöyledir. Hz. Musa aleyhisselam İsrailoğullarına elçi olarak gönderildiği dönemde İsrailoğulları Firavun yönetimindeki Mısır topraklarında yaşıyordu. Mısırlılar İsrailoğullarını köle olarak kullanıyorlar ve onları işkenceyle baskı altında tutuyorlardı. Hz. Musa aleyhisselam Firavun'un zalim uygulamaları, baskı ve işkenceleri altında ezilen İsrailoğullarını yaşadıkları bu zulümden kurtardı ve onları Firavun'un topraklarından çıkardı. Allah Hz. Musa aleyhisselamı bir kurtarıcı olarak göndermekle İsrailoğullarına çok büyük bir lütufta bulunmuştur. Hz. Musa aleyhisselam Firavun'a karşı koyarak onları uzun yıllardır uğradıkları zulümden kurtarmıştır. Ancak İsrailoğulları Allah'ın bu nimetine, zulümden, kölelikten ve işkenceden kurtulduklarına şükredip sevinmeleri gerekirken Hz. Musa aleyhisselama karşı sen bize gelmeden önce de geldikten sonra da eziyete uğratıldık gibi nankörce bir ifade kullanmışlardır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Dediler ki sen bize gelmeden önce de geldikten sonra da eziyete uğratıldık. Musa, umulur ki Rabbiniz düşmanınızı helak edecek ve sizleri yeryüzünde halifeler, egemenler kılacak. Böylece nasıl davranacağınızı gözleyecek dedi. Araf Suresi 129. Buna rağmen Hz. Musa aleyhisselam kavmine, gelin sizi Firavun'un zulmünden kurtarayım, sizi özgürce yaşayacağınız Allah'ın vaat ettiği topraklara götüreyim. Burada sizi eziyorlar, aşağılıyorlar, orada rahat edersiniz dedi. Firavun'un zulmünden kurtulmak isteyen İsrailoğulları Hz. Musa aleyhisselamın bu teklifini kabul edip onunla birlikte yola çıktılar. O dönemde İsrailoğulları terk ettikleri topraklarda hep zulüm ve işkence altında yaşadıkları halde yine de eski eziyet dolu hayatlarına özlem duyuyorlardı. Bu nedenle Hz. Musa aleyhisselama biz orada bıraktığımız medeniyeti, kalite anlayışını, oradaki yemek kültürünü, kısacası oradaki hayatı istiyoruz. Biz burada çölde bunları bulamıyoruz. Eski hayatımızı özledik. Köle olsak da, aşağılansak da biz o kültüre, Firavun'un orada sunduğu hayata geri dönmek istiyoruz dediler. İsrailoğullarının Firavun gibi zalim bir insanın zulüm ve işkencelerinden kurtulduklarına sevinecekleri yerde akılları onun sunduğu hayat tarzında kalmıştır. Firavun'un kalite ve zenginlik anlayışı, Mısır kültürünün ihtişamı çok daha iyiydi. Şimdi ise biz çölde kalıyoruz diyerek hallerinden şikayet etmiş ve Firavun'un yanına geri dönmek istediklerini dile getirmişlerdir. Oysa ki eğer samimi iman etmiş insanlar olsalardı, her nerede ve hangi şartlar altında olursa olsun amaçları Allah için yaşamak olurdu.
Allah'ın kendilerine verdiği her türlü nimete şükrederek yaşarlardı. Ama samimi iman etmedikleri için Firavun'un zalim sistemi altında eziyet görme pahasına bile olsa akılları Firavun'un yanındaki sükseli hayatta ve istifade etmeyi umdukları imkanlarda kalmıştır. İşte Allah Hz. Musa aleyhisselam kavmindeki bu örneklerle bize her devirde münafık karakterli insanların küfre hayranlık duyduklarını haber vermiştir. İman edenlerle birlikte olup Allah'ın kendilerine lütfettiği nimete sevinmek yerine küfürdeki insanlar gibi yaşamak, onların önem verdiği eşyalardan edinmek, onlar gibi konuşmak, onlar gibi yiyip içmek istediklerini, onların sükse yaptığı şeylerle sükse yapabilmeyi arzuladıklarını bildirmiştir. Elbette ki modernliğin, medeniyetin ve ihtişamın olduğu bir ortam her insanın zevk alabileceği güzelliklerdir. Ancak Hz. Musa Aleyhisselam'ın kavmi sırf bu imkanlar için hak dini terk edip Peygamber Aleyhisselam'ın yanından ayrılmayı tercih etmiş ve Firavun'un en dayanılmaz işkenceleri altında yaşamayı daha çekici bulmuşlardır. Allah Kur'an'da Musa kavminin bu tavrını bize şöyle anlatmıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yine hatırlayın, Musa kavmi için su aramıştı. O zaman biz ona asanı taşa vur demiştik de ondan 12 pınar fışkırtmıştı. Böylece herkes içeceği yeri bilmişti. Allah'ın verdiği rızıktan yiyin, için ve yeryüzünde bozgunculuk, fesat yaparak karışıklık çıkarmayın. Siz ise şöyle demiştiniz. Ey Musa! Biz bir çeşit yemeğe katlanmayacağız. Rabbine yalvar da bize yerin bitirdiklerinden bakla, acur, sarımsak, mercimek ve soğan çıkarsın. O zaman Musa, hayırlı olanı şu değersiz şeyle mi değiştirmek istiyorsunuz? Öyleyse Mısır'a inin. Çünkü orada kendiniz için istediğiniz vardır demişti. Onların üzerine horluk ve yoksulluk damgası vuruldu. Allah'tan bir gazaba uğradılar. Bu kuşkusuz Allah'ın ayetlerini tanımazlıkları ve peygamberleri haksız yere öldürmelerindendi. Yine bu isyan etmelerinden ve sınırı çiğnemelerindendi. Bakara Suresi 60-61. Ayetlerde anlatıldığı gibi Allah Hz. Musa aleyhisselam ile birlikte Mısır'dan çıkan İsrailoğullarına lütufta bulunup onlara pınarlar, yiyecekler sunmuştur. Ancak tüm bu güzelliklere şükretmeleri gerekirken onlar, ey Musa, biz bir çeşit yemeğe katlanmayacağız. Rabbine yalvar da bize yerin bitirdiklerinden bakla, acur, sarımsak, mercimek ve soğan çıkarsın demişlerdir. Tabi sarımsak, soğan, acur, mercimek derlerken hayranlık duydukları tek başına bu yiyeceklerin kendisi değildir. O devirde Firavun hanedanının bu yiyecekleri geleneksel bir pişirme şekli vardı ve onlar da asıl olarak bu gösteriş ve sükseye büyük hayranlık ve özlem duyuyorlardı. Bunun gibi yine Firavun toplumunda önemli bir sükse vesilesi olan altın buzağı heykeli, onun ihtişamı ve gösterişi de onları çok etkiliyordu. Oradaki züppe sistem çok hoşlarına gidiyordu. Aynı şekilde onların konuştukları dile karşı da büyük bir hayranlık duyuyorlardı. Normalde kendi dilleri İbraniceydi. Ama Firavun'un kullandığı dili daha sükseli görüyor ve onlar da bu dili kullanarak kendilerince aynı şekilde sükseli olmak istiyorlardı.
Bu nedenle de Firavun sisteminin zulmü altında yaşamak pahasına ölümü dahi göze alıyor, bu sistemin sükseli, şaşalı ortamından istifade etmeyi arzu ediyorlardı. Bu küfri sisteme duydukları hayranlık bilinçaltlarından gitmiyordu. Hz. Musa aleyhisselam onlara doğrusunu ne kadar anlatırsa anlatsın, akılları hep Firavun sisteminde kaldığı için bir türlü ikna olmuyor ve gizli ya da açık eski hayatlarına duydukları özlemi dile getiriyorlardı. Elbette ki İsrailoğullarının bu sözleri ve hayranlıkları sadece onlara has bir düşüncenin yansıması değildi. Allah burada bize tanımamız gereken önemli bir insan karakterini tanıtır. Tarihin her döneminde imanı tam benimsemeyen insanlarda bu karakter hep ortaya çıkmıştır. Günümüzde de bu bakış açısı münafık karakterinin önemli bir özelliği olarak dikkat çeker. Gerçekten de Müslümanlar arasında olup da hala imandan önceki eski hayatlarına özlem duyan kimselere rastlarız. Ve tarih boyunca her Müslüman toplulukta böyle insanlar olmuştur. Aslında bu kimseler Müslümanlarla birlikte olduktan sonra imansız insanlarınkiyle kıyaslanmayacak kadar güzel bir hayat yaşamaya başlarlar. Ondan öncesinde Allah korkusu olmayan kimselerle birlikte oldukları için çevrelerindeki insanlardan her türlü kötülüğü görmüş, her türlü çıkar ilişkisine, samimiyetsizliklere, yalanlara, ikiyüzlülüklere, merhametsizliğe, saygı ve sevgi eksikliğine şahit olmuşlardır. Bu iki hayat arasındaki müthiş zıtlığı açıkça görmektedirler. Birinde sevginin, saygının, güzel ahlakın, dostluğun, güvenin, samimiyetin en güzel şekli yaşanırken, diğerinde ise sadece acı, sıkıntı, mutsuzluk ve zulüm vardır. Bu açık gerçeğe rağmen bu kimselerin hala Müslümanlardan önce yaşadıkları hayatlarına hayranlık ve özlem duymaları yalnızca kalplerinde küfre olan sevgileri sebebiyledir. Yeniden imansız insanlarla yaşayacak olsalar yine mutsuz olacaklarını, yine aşağılanacaklarını, hiç değer görmeyeceklerini, çıkar için kullanılacaklarını bildikleri halde yine de o aşağılanmaya geri dönmeyi daha güzel görürler. Sürekli o ortamlarda o insanlarla birlikte olsalar hayatları nasıl olurdu? Bunun hayallerini kurar, planlarını yaparlar. Tamam, belki burada Müslümanlar birbirlerini koruyup kolluyor, birbirlerine yardım ediyorlar ama küfürle birlikte olsaydım beni daha çok korur, daha çok severlerdi. Bana çok saygılı, çok güzel davranırlardı gibi gerçek dışı düşüncelerle kendilerini aldatırlar. Oysa ki bu çok büyük bir yanılgıdır ve bu gerçeği aslında kendileri de çok iyi bilmektedirler. Çünkü iman etmeyen insanların tüm yaşamları, insanlarla olan tüm ilişkileri çıkar ve menfaat üzerine kuruludur. Dolayısıyla imanın olmadığı bir ortamda hiçbir insan ciddi bir menfaat sunulmadığı sürece asla durduk yere bir başkasına bir güzellik sunmaz. Eğer Allah korkusu ve imanı olmayan bir insan sebepsiz yere bir başkasına yaklaşıyorsa kafasında mutlaka ince bir menfaat planı vardır. Ya bu kişiden maddi olarak çıkar sağlamayı umuyordur ya da bu kişiyi fiziksel anlamda kullanabilmeyi planlıyordur. Ya bu kişinin çevresinde ulaşmayı umduğu birileri vardır ya da ailesinden elde etmeyi umduğu menfaatler söz konusudur.
Bu konuda aksi bir ihtimal asla mümkün değildir. Zaten bu insan o kişiye karşılıksız, tertemiz, safiyane ve iyi niyetli düşüncelerle yaklaşıyor olsa onun gibi karşısına çıkan her insana yardım elini uzatan bir ahlak göstermesi gerekir. Sokakta gördüğü bir dilenciyi de alıp en iyi şartlarda yaşatır. Kimsesiz bir çocuğa da elinde avucunda olan maddi manevi her imkanı sunar. Ama açıktır ki böyle bir durum yoktur ortada. Bu da bu kişinin sadece çıkar için yaklaştığının ispatıdır. Tüm bunlar bir insanın küfrün gerçek yüzünü anlaması için yeterli örneklerdir. Ama münafık küfre olan hayranlığından ve yeniden o hayatı yaşamaya duyduğu özlemden dolayı bu gerçekleri anlamazdan gelir. Bunun karşılığında da hayatı sevgisizlik, mutsuzluk ve huzursuzluk içinde aşağılanmakla geçer. Münafık, Müslümanlar arasındayken gizlice kendi yandaşlarıyla haberleşir. Münafığın iman etmediği halde Müslümanlar arasında kalmasının bir sebebi de aldığı bilgileri küfürdeki dostlarına aktararak onlara iman edenler aleyhinde destek sağlamak istemesidir. Küçük büyük, önemli önemsiz, elde ettiği her türlü bilgiyi bağlantıda olduğu diğer münafıklara ve inkarcılara aktardığında onlar arasında bir itibar ve prestij kazanacağına inanır. Onlara istihbarat sağlayan, kilit noktada bulunan önemli bir şahıs izlenimini verdiğinde küfrün kendisine hayranlık duyacağını ve karşılığında da ona kayda değer menfaatler sağlayacağını düşünür. Bu amaçla Müslümanlar arasında elinden geldiğince önemli bilgilere ulaşmaya ve bunları onlar aleyhinde kullanmaya çalışır. Ancak Müslümanlar Allah korkusu olan, dürüst, vicdanlı ve tertemiz bir hayat yaşayan insanlar oldukları için münafıkların bu tür aleyhte bilgi arayışları her zaman hüsranla sonuçlanır. İman edenler hayatları boyunca insanların iyiliği ve kurtuluşu için çabalayan, her türlü kötülükten sakınan, karıncayı bile incitmekten çekinen, yaşadıkları her topluma hayır ve bereket getiren kimselerdir. İnançları, fikirleri, faaliyetleri ve yaşantıları alabildiğine şeffaftır. Dolayısıyla bu durumda münafığın tek yapabildiği bire bin katarak Müslümanlar hakkında iftiraya dayalı hayali senaryolar oluşturmak ve küfürdeki dostlarına yalan haberler aktarmak olur. Allah bir Kur'an ayetinde Müslümanlar arasında bulunan münafıkların küfre haber taşıdıklarını şöyle bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sizinle birlikte çıksalardı size kötülük ve zarardan başka bir şey ilave etmez ve aranıza mutlaka fitne sokmak üzere içinizde çaba yürütürlerdi. İçinizde onlara haber taşıyanlar vardır. Allah zulmedenleri bilir. Tevbe Suresi 47. Bir başka Kur'an ayetinde ise Allah, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçekten şeytanlar sizinle mücadele etmeleri için kendi dostlarına gizli çağrılarda bulunurlar. Sözleriyle münafıkların küfre haber taşımalarının tek sebebinin çıkar elde etmek olmadığını anlatmıştır. Ayette sizinle mücadele etmeleri için ifadesiyle vurgulandığı gibi münafıkların Müslümanların yanında bulunma amaçları şeytanın Allah'a ve dine karşı yürüttüğü mücadelede şeytanın ordusu olan inkarcılara arka çıkmak, onlara destek vererek güç kazandırmak istemeleridir.
Nitekim münafıkların en büyük hedeflerinden biri Müslümanların yürüttüğü hayırlı faaliyetleri durdurarak İslam ahlakının yeryüzüne yayılmasını engellemektir. Bunu gerçekleştirebilecek gücün ise inkarcılar ve kendileri gibi münafıklık yapan yandaşları olduğunu düşünürler. Bu nedenle Müslümanlar arasında kasıtlı olarak vakit geçirir ve o süre boyunca inkarcılarla ve münafık dostlarıyla iletişim halinde olurlar. Allah, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçekten şeytanlar sizinle mücadele etmeleri için kendi dostlarına gizli çağrılarda bulunurlar. Ayetiyle münafıkların bu alçaklıklarına bir kez daha dikkat çekmiş ve bu ikiyüzlü insanların inkar edenlerle ve kendileri gibi olan diğer münafıklarla gizlice haberleştiklerini haber vermiştir. İşte samimi iman etmeyen ve Müslümanlara karşı kalplerinde kin ve öfke besleyen münafıkların ısrarla Müslümanların yanında kalmaya çalışmalarının en önemli sebeplerinden biri budur. Müslümanlara karşı yürüttükleri mücadelelerinde inkar edenlere, derin devletlere ve gizli yapılanmalara yardım sağlayarak İslam'a büyük çaplı bir zarar verebilmeyi umarlar. Münafık, mıknatıs gibi dünyanın her yerindeki münafıkları bulma konusunda çok yeteneklidir. Şeytan nasıl kendi ahlakındaki insanlara kolaylıkla yanaşabiliyorsa, münafık da aynı şekilde kendi gibi münafık ruhlu insanları hiç zorlanmadan bulur ve onlara hemen yakınlaşır. Şeytanın kendi dostlarını hemen tanıyıp bulması gibi münafık karakterli insanlar da adeta birer mıknatıs gibi birbirlerini çekerler. Hepsi birden aynı şeytani karakteri ve alçak ruhu taşıdıkları için birbirlerini teşhis edip anlamakta hiç zorlanmazlar. Eğer münafığın bu oyunu bozulur ve menfaat için yaklaştığı diğer münafıklar fikren güçsüz hale getirilirse o zaman münafık hemen kendisine çıkar sunacak yeni münafık odakları aramaya başlar. Müslümanlar onu kirin içinden her çıkardıklarında ve ona her doğruyu gösterdiklerinde münafık vazgeçmek yerine kendisine yeni bir münafık güruhu bulmaya yönelir. Her deşifre olduğunda, her oyunu bozulduğunda yolunu ve yöntemini değiştirerek bir başka sinsi taktik ile bu münafıkane bağlantıları kurmaya devam eder. Bu nedenle münafığın destek aldığı samimiyetsiz odakların deşifre edilmesi ve şeytanın ona yaklaşabileceği tüm yolların akılcı bir şekilde kapatılması çok önemlidir. Çünkü münafık sürekli yeni bir yol arayacak, bir yolu kapanırsa bir başka yol aramaya koyulacaktır. Ancak eğer şeytanın oyunları Kur'an ahlakının gerektiği şekilde kararlılıkla bozulursa münafık artık oyun oynayamayacak hale gelir. Deşifre olan ve her defasında oyunları bozulan münafık bir noktada seçimini yapmak zorunda kalır. Ya imanı seçerek Müslümanlarla birlikte dürüst bir hayat yaşamayı kabul eder ya da oyunlarının bozulmasından ve şeytani hedeflerine ulaşmaktan bıkarak inkar edenlerden yana tavrını açıkça ortaya koyar.
Münafık sinsice sürekli Müslümanların aleyhine çabalar. Münafık hayatı boyunca sürekli Müslümanların aleyhine çalışır. Günün 24 saati boyunca ne tür bir şeytanlık yapacağını düşünür. Sabah kalktığından akşam yatana kadar samimiyetsizlik, sinsilik ve kalleşlik peşindedir. Gizli gizli Müslümanları yıpratmak, güçlerini kırmak ve onları huzursuz etmek için yapabileceğinin en fazlasını yapmaya çalışır. Ama bu planlarını açıkça istediği gibi gerçekleştiremediği için ancak sinsice güç yetirebildiği kadar eylem yapar. Yoksa münafık çok alçak karakterli ve şirret bir varlıktır. Eline imkan geçse ya da küçük de olsa bir fırsat yakalayacak olsa Müslümanlara zarar verebilecek her türlü pis işin içine girer. Onların aleyhine olan her olaya başvurur. Her imkan bulduğunda Müslümanların düşmanlarıyla ittifak kurar. Casusluk yapar ve onlara bilgi taşır. Müslümanlara kendince zarar vereceğini düşündüğü her türlü faaliyeti yapmak ister. Allah bir Kur'an ayetinde münafıkların asıl amaçlarının Müslümanların aleyhine faaliyet yürütmek olduğunu şöyle haber vermiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Zarar vermek, inkarı pekiştirmek, müminlerin arasını ayırmak ve daha önce Allah'a ve elçisine karşı savaşanı gözlemek için mescit edinenler ve biz iyilikten başka bir şey istemedik diye yemin edenler var ya, Allah onların şüphesiz yalancı olduklarına şahitlik etmektedir. Tevbe Suresi 107. Allah bu ayette münafığın zarar vermek ve inkarı pekiştirmek amacıyla hareket ettiğini bildirmiştir. Zarar vermenin şekli ise münafığın elindeki imkanlara göre değişir. Eğer gücü yeterse olabilecek en fazla maddi ve manevi zararı vermek ister. Ama buna imkan bulamadığında çok küçük dozlarda bile olsa mutlaka Müslümanların aleyhinde bir şeyler yapmaya çalışır. Kimi zaman yalan söyleyerek, iftira atarak, kavgacı, saldırgan, züppe ve küstah bir üslupla konuşarak, kimi zaman egoistlik ya da tembellik yaparak, kimi zaman boş işlerle Müslümanları meşgul edip vakitlerini alarak, onları uykusuz bırakıp yormaya çalışarak huzursuzluk çıkarmaya ve Müslümanları rahatsız etmeye gayret eder. Ayetin devamında haber verilen münafığın Müslümanlar aleyhindeki bir diğer çabası da inkarı pekiştirmektir. Münafık elinden geldiğince İslam'a zarar verebilmek, Müslümanları güçsüz hale getirebilmek, dinsizliği, samimiyetsizliği, küfür ahlakını yaygınlaştırabilmek ister. İslam aleyhinde etkili olacağını düşündüğü her türlü girişime ve faaliyete destek verir. Küfrün güçlenmesi için Müslümanlardan bilgi toplayıp inkar edenlere aktarır. Dinsiz ideolojilerin güçlenmesi için gizliden gizliye faaliyet yapar. Müslümanların Kur'an ahlakını dünyada hakim kılabilmek için yaptıkları çalışmaların etkisini kırmak, onları başarısızlığa uğratmak için türlü türlü oyunlar oynar ve tuzaklar kurar. Ayette bildirilen münafığın Müslümanlar aleyhinde yaptığı bir başka faaliyet de Müslümanların arasını ayırmaktır. Çeşitli yalan, iftira ve oyunlarla Müslümanları birbirlerine düşürmeye çalışmak, anlaşmazlığa düşmelerini sağlamak, birbirleriyle görüşmelerini, yakın dostluklar kurmalarını engellemeye çalışmak da yine münafığın Müslümanlar aleyhinde oynadığı oyunlardandır.
Münafığın bu konudaki bir diğer hamlesi ise daha önce Allah'a ve elçisine karşı savaşanları gözetlemektir. Münafık kendince Müslümanlara zarar verebilmek için daha önce Müslümanlara karşı her kim mücadele ettiyse gidip onları bulur ve onlarla yakın bağlantıya geçer. Örneğin bir yerde bir münafık grup varsa ya da inkar edenlerden Müslümanları hedef almış bir topluluk varsa münafık hemen onlarla diyalog kurup onları iman edenler aleyhinde daha da kışkırtmak ister. Münafığın Müslümanlar aleyhine yaptığı bu gibi hain faaliyetlerin sınırı ve ucu bucağı yoktur. Şartlara ve imkanlara göre sürekli yeni sinsilikler bulur, sahtekarca yöntemler geliştirir. Ama buna rağmen münafıklar biz iyilikten başka şey istemedik diyerek sözde ne kadar temiz insanlar olduklarına dair yemin ederler. Kendilerini her zaman yalnızca iyilik peşinde koşan, akıllı, dürüst, iyi niyetli insanlar gibi tanıtmaya çalışırlar. Ama aslında sürekli şeytanlık ve kötülük peşindedirler. Ve bu sözleri de yalandan ibarettir. Nitekim Allah ayetin sonunda Allah onların şüphesiz yalancı olduklarına şahitlik etmektedir sözleriyle münafığın bu alçak karakterini haber vermiştir. Ancak Allah Kur'an'da kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah kafirlere müminlerin aleyhinde kesinlikle yol vermez buyurmuştur. İşte bu nedenle münafık da küfürle olan ittifakında Allah'ın bu ayeti gereği ne yaparsa yapsın istediği başarıyı asla elde edemez. Allah Müslümanların mutlaka üstün geleceğini Kur'an'da şöyle haber vermiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun gönderilen kullarımıza şu sözümüz geçmiştir. Gerçekten onlar muhakkak nusret, yardım ve zafer bulacaklardır. Ve hiç şüphesiz bizim ordularımız üstün gelecek olanlar onlardır. Saffat Suresi 171-173.